Herkese tekrardan merhaba. Evet, ben ikinci videoyu da çekmeye karar verdim. Bu sefer de hani baktım, hani oylama yapmıştım ben bir tane. Orada baktım hani Slither.io diyenler falan da olmuştu. Dedim onu da çekeyim bari. Zaten çekesim de vardı. E şimdi onu çekiyorum işte. Öyle. Şimdi adımı ne yapayım mesela? Troll bir şey sonra yaparız. Önce bir normal adımla başlayayım. Bu arada ben bu oyunu oynarken sinir krizi geçiriyorum. Hani öyle bir sıkıntım var. Başladık yani normal. <coughs> Yo şimdi I hate snakes. Kanka o zaman niye bu oyundasın? Anlamadım gitti. Pardon. Pardon. Şimdik. Ya bakın bazen oyunun arkasında öyle saçma saçma müzikler çalıyor ki böyle. Şu an mesela tam normal bir melodi falan çalıyor da bir ara bayağı saçma saçma şeyler. Sadece oradaki o parçayı almak istemiştim. Ölmek değil. Neyse tamam, devam ediyoruz. İkinci tur. En çok kalabalık yer şu kısım. Gösterdiğim bakın şu kısım. Oraya doğru gideceğim. Ha, arkada çalan müziği şu an duyuyor musunuz bilmiyorum. Çok saçma. My dear fun game. Çok saçma. Herhalde duyuluyordur. Devam ediyorum. Şimdi bakın ben şu yılanı tam diyecektim ben o yılanı. Lan nasıl öldüm ben orada? Yaptım ya. <coughs> Tamam şöyle hızlı bir şekilde aşağı ineceğim. İnebilirsem inşallah. Tamam. Taktik geliştirmemiz lazım. Bakın ben bu yılan oyununda bir tane yılanı görüyorum. Mesela adına bir şey yapıyor. Parantezinde bot yazıyor. Tamam bir taktiğim var sanırım. Bir dakika onu yapacağım. Bu ne? Bilmiyorum, herhalde iyi bir şeydir. Ne yapayım adım yine? Tamam yine aynı. Hani aynı fakat şu da var. Taktiği anlayacaksınız. Şimdi bakın hiçbir yılan yokken normal böyle gideceğim. Bir yılan gördüm mü? Böyle duracağım. Abi <laughs> tam gelirlerken onları öldüreceğim de işte yapamıyorum. Bir dakika deneyeceğim. Yılan gördüm mü dur. Yılan gördüm mü dur. Yılan gördüm mü? Tamam yılan yok. Devam. Devam. Tamam. Devam devam devam. İnşallah bu video bağırmadan kapanır.
Bir de lütfen bu videoyu izlerseniz sevinirim ya. Çok kişi izlemiyor. Geçen attığım 21 mi ne izlendi sanırım. Hani eskiden attıklarım bayağı bir izleniyordu. Hani 300 en azından hani 200-300 izleniyordu diyeyim. Şu an hani o da <gasps> Yemek yemek yemek. Yemek var. Nimet var arkadaşlar. Nimet var. Şu an nimet yiyorum. Oh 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 yes. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Hayır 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 hayır. İyi ölmedim. Neyse artık oradaki şeyi yemeği vereyim. Ay konuşamıyorum ki ben be. Acaba benim size sesim normal gidiyor mudur? İnşallah kışık, kışık ne ya? Kısık gitmiyordur. Arkadaki çalan müzik. Of. Birisi ölecek. Tamam öldü. What a fun game. This to find. Tamam. Ben şunu acaba öldürebilir miyim? Ya da hiç girişmesem mi ki o topa? Bence hiç ben girişmeyeyim. <coughs> Ya sesim size az gidecek diye hep korkuyorum var ya. Bu sefer video ne diyorsun abla ya deyip hani. Lan yeter lan yeter yeter. Arkada Hint müziği çalıyor. <laughs> Hint müziği ne alaka? <laughs> Bu ne lan? <gasps> Yemek yemek yemek. Nimetle dalga geçme. Ulan be ben bunu hep çocukken oynuyordum. Şimdi tamam taktik yapacağım. Ha ben üst... Nata bot ha. Ben bot o nata bot. Hayır. Hayır. Olmaz. Neyse tamam devam devam. Devam yapılır yaparız. Hadi. Öf. Ya tamam bot falan yazmayacağım. Ne yazayım? Tamam bu sefer troll bir şey yapacağım. Ne yapayım ya? Öf bir dakika bir düşünmem lazım. Bakayım düşüneyim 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 düşüneyim. <laughs> Harika bir şey oldu. Ay keşke emoji de olsaydı. Gorilli şeyden koyacaktım. Üf, o da yokmuş. Bakayım bir Afgan ismiyle birinci olabilecek miyiz? Bence olunur.
Aa, yemek yemek. Lan! Atlanır mı öyle be? Tamam dur dur dur. Allah ne olur yememiş olsunlar. Ne olur yememiş olsunlar. Yemişler. Puh. Şarjım yine 9 ya. <coughs> Aa yemek, tamam yemek bu sefer. Lan yeter yeter yeter. Yeter. Ne duyuyorum? Al işte al. Lan ben yine konuşmuyorum. Uf. Evet, yeni tur yeni tur. Hadi bakayım. Ya oğlum öldü o. Öldü o lan. Ölmedi. O nasıl ölmedi? O nasıl ölmedi? O nasıl ölmedi? Benim bu isim hoşuma gitmedi. Kesmek zorunda kaldım bu arada videoyu. Kusura bakmayın. Ne yapsak ismimizi? Ya normalden devam edelim ya. İsim çok da bir şey fark etmiyor nasıl olsa. Normal devam edelim ya. Tamam. Nerede doğmuşum? Tamam. Tamam. Oo güzel güzel. Oo güzel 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 güzel. Devam ediyoruz. Şöyle mi gitsem? Ya tamam bakın artık hani şu hız şeysini kullanmayacağım sanırım. Derken kullandım. O ölen kişinin yemeğini alabilmek için ki ben de öldüm. Tamam bu sefer artık hani şu hız şeysini kullanmayacağım sanırım. Tamam bir dakika. Şuraya doğru gitmem lazım. Nasıl gideceğim şimdi? Neyse tamam. Aa dur. Birisi sanırım hız yapmış. Oradan yiyeyim yiyebileceğimi. Gidiyoruz işte. Aa.
Tamam, ben şu gözüme kestirdim bu arada. Onun izlerinden zaten giderim ki onun şeyine tekrardan. <coughs> Ha tamam, burada kesilmiş. Gidemiyorum. Ağlasın. Aa, başka biri de olsa en azından. En azından yedik mi? Ya oğlum ya, hayır. Of. Son tur olsun mu ya? Tamam, bakın bu sefer hani normal bir şekilde oynayacağım. Kimseye sataşma falan da yapmak istemiyorum. Tamam, normal bir şekilde oynayalım. Ha tamam, kenardan döndük. Kenardan döndük. Tamam şöyle gidelim. Gerçi şurada fazla var. Direkt şunları mı yesem ki? Tamam, direkt onları yiyeyim. Tamam devam. Şuradan yiyelim yavaş yavaş. Orada Atatürkçü bilmem ne bir şey dedi de onu ben göremedim. Ne diyordu ki? Hani isim olarak yani. 20K olmak istiyorum. Hani oyunda bu arada. YouTube'da falan olamam mı zaten? Şu anlık. Seni yakalayacağım. Yakaladım. Ha. Ha tamam. Tamam, kötü bir atmış. Ha, boktan bir at diyeyim. Ne olur çıksın şunun kuyruğu. Ya oğlum bu ne ya? Tamam vallahi bu son tur. Tamam hadi bakalım. Harika harika harika. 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 Harikulade harikulade. Harikulade, buradan çıkmam lazım benim. Çıkamadım. Şimdi. Arkada what a fun game diyor. Hani ne kadar eğlenceli bir oyun da hiç de eğlenceli değil lan bu oyun. Sadece sinir krizi geçirmenizi <laughs> sağlayan bir oyun da denilmez. Gerçi oyun denilir de yani ne bileyim. Aa, hurdacı abiler.
Şarj kaç lan? Bir dakika. Ha, şarj boş, okey. Öyle yapıyor şarkı. Sen nasıl bir botsun lan? Botsan yakalan yani. Sen gel bakayım şuraya. Tamam. Son tur. Allah'ım ne olur ölmeyeyim. 20K olayım hadi. <gasps> Oha! Oha, Doğan tuttu lan. İçinden geçtim adamın. Nasıl oldu? Lan adam içimden geçiyor ya. <laughs> Ay yemedik ki. Ama. Tamam. Vallahi bu son. Vallahi bu son. Vallahi bu son. Of. Hayır. Hayır. Tamam, ben daha oynayamayacağım. Arkadaşlar, bu video çok kötü oldu aslında. Boş oldu biraz. Artık özür dilerim yani, yapacak bir şey yok. Hani görüşmek üzere. Bir dahakine iyi pizza güzel pizza oynamayı düşünüyorum. Yani fikirleriniz nelerdir? Yorumlara eğer izlerseniz yazarsınız. Görüşmek üzere.